Arkadaşlar, bugün arkadaşlarımı puanlıyorum. Bu arada yeni hayvanım nasıl ve Kral Terlim geri geldi. Bu arada çok tatlı bir buz tilkisi aldım, daha 3. seviyede, daha birazcık küçük. Hadi arkadaşlarım, puanlamaya geçelim. 116 arkadaşım var. Anfal iyi bence. Ama çok davet ediyordu bir ara. Gerçekten benim kafam şiştiği için oyundan çıkmıştım. Onda 6. Kızın adını söyleyemiyorum. Korece yazmış. Ben bu kızın hiç beni davet ettiğini görmedim. Onda 10. LL Emily LL. Bu kızı seviyorum. Onda 8. Tuana'dan. Eskiden Tuana'dan'la bayağı bir takılırdım. İyi biri. Onda 10. Bu benim arkadaşım Eylül. <clears throat> İzmir'deki arkadaşım <clears throat> Eylül. Çok seviyorum. Arada bir oynuyoruz beraber. Error dediğine bakmayın. Hepsi error. Onda 10 puanım. Rana. Eskiden oynuyordu. Artık hiç çevrim içi görmedim. Onda 4. Star PKX'de. Seviyordum. Eskiden bununla da takılırdım. Nehir X'te. Ay biz bu kızla bir sürü şey yapmıştık. Benim bebek arabamda ben onu gezdirmiştim. Onda 5. Kitty. Kitty'yi ilk tanıştığımda çok beğenmiştim. Çok güzel bir kızdı çünkü. Rose. Rose kardeşim ama silip bir daha indirdiği için artık hep error kalacak. Onda 3. Çünkü beni hiç davet etmiyor. Ben hep özel dünyaya gidiyorum diye neredeyse beni arkadaşlıktan çıkaracaktı. Arhan TV. Seviyorum ama işte. Onda 3. 913. 913'e bayılıyorum. Benim canım arkadaşım olur kendisi. Ama hiç yayınına çıkmadım. Buradan 913'e selamlar diyorum. Kalp almış.
Seni çok seviyorum 93. Onda 1000. Çok seviyorum onu. Emine. Emine'yi de seviyorum ama çok da değil. Onda 5. Elif çok güzelim. Elif çok güzelim. İsmi ne alaka? Onda 1. Bu kız var ya, bir ara ben onun yanına gittiğimde bana arkadaşlarıyla sinirli sinirli emoji atmıştı. Vanessa. Vanessa'yı da çok seviyorum. Buradan ona da selamlar diyorum. Çok seviyorum seni. Onda 10 puan. Bu arada Elif çok güzel, sanırım puan vermedim. Onda 1. Admin. Sahte admin. Bildiğimiz direkt geçelim. Onda 0. Duru. Duru'yu da severdim. Biz yıl dönümü güncellemesinde tanışmıştık Duru'yla. Seviyorum yani. Güzel bence. Onda 9. Venüs'le yılbaşı güncellemesinde tanıştığımız kesin. Yılbaşı diyorum işte ya. Neydi? Yıl dönümü güncellemesinde. <coughs> Biraz hastayım. Onu da seviyordum. Venüs'te de yılbaşı yıl dönümü güncellemesinde tanışmıştık. Bir daha da hiç oyuna girmedi. Bu yüzden puanım onda 9. Mini'ye B. Seviyorum. Çok takılırdım eskiden ama eskidi ya. Onda 5. Berroş. Bu kızdan artık nefret etmeye başladım. Onda 0. Nimda. Niye ağlıyor bilmiyorum. Sanırım Cadılar Bayramı güncellemesine tanışmıştık. Ondan da bir daha hiç oyuna girmedi. Onda 5. Siyah elma. Siyah elma. Ay. Oyundan attı. Bu video bu kadar arkadaşlar. Niye oyundan attı hiçbir fikrim yok. Bay bay.